3, 2, 1, kayıt. Hepinize merhaba sayın Grand TV'cileri. Bugün sizlerle birlikteyiz. Ben Osman. Merhaba Savcı Bey. Yanımızda Savcı Bey var. Bugün ekonomi hakkında iki dilişeceğiz, ikiye konuşacağız efendim. Merhaba Savcı Bey.
Merhaba Osman Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Sizi sormalı.
Allah şükür işimizde ekmeğimizde efendim. Hakkınızda atarlanmalar var, giderlenmeler var. Ekonomiden şikayet var efendim. Bu konu hakkında savunmanız ne olacak?
Yani devletimiz inşallah milletimizin en iyi şekilde ekonomisini sürdürmesini.
Anladım, anladım. Siz nereliydiniz Savcı Bey?
Dur bir dakika size soruyorum. <coughs> Heh, bir daha sorar mısınız?
He? Siz nereliydiniz?
Ben Los Santos'um.
Bu Los Angeles, Amerika. Şimdi efendim, Amerika'da izdiham var. İnsanlar aç. Peki Grandoria, Breo şehrinde neden böyle efendim ya? Biz bir Amerika değil, biz çok gelişmiş bir devletiz. Biz çok ünlü bir milletiz, devletiz efendim. Neden böyle bu ekonomi? Bizi bir açıklar mısınız Savcı Bey?
Şimdi Osman Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben siyasi parti değilim. Ben savcıyım. Ama şahsi fikrimi soruyorsanız insanların çoğu para kazanmak için değil, para harcamaya oynuyor. Hani harcama oynuyor dediğim, yani geçen gün kumarhane açıldı bildiğin gibi. Kumarhanede çok para kaybeden gördüm. Hani bundan sonra da
He, anladım Savcı Bey.
kumarhanede kaybettikten sonra da ekonomi kötü diye devleti kötülüyorlar.
He.
Oysa ki devletimiz de en iyi şekilde milletimizi karşılıyor gibi düşünüyorum.
Evet Savcı Bey, siz diyorsunuz ben de kumar oynuyorum ama basmıyorum mu diyorsunuz?
Kumar oynuyorum değil. Hani devletin bir şeyiydi bu.
Nereden gördünüz?
Devletin kumarhanesiydi bu Osman Bey.
He, yani devlet bizi illegale mi sürüklüyor? Bunu mu demek istiyorsunuz Savcı Bey?
Kumarhanede vergi de donuyor Osman Bey. Vergi de dönüyor.
Aa, anladım Savcı Bey.
Hani
Peki efendim insanlar ne yapsınlar, ne etsinler, nasıl para kazansınlar? Ne istersiniz?
şimdi Osman Bey, bir sürü mesleklerimiz var.
Evet.
O meslekleri icra edebilirler. Balık tutabilirler ki balıkçımız gayet de iyi para veriyor.
Anladım, anladım efendim. Peki efendim bize ufak bir kendinizden bahseder misiniz?
Ben Brian. Brain Shows.
Evet, Brian, kaç yaşındasınız efendim?
Grandoria, 29 yaşındayım Osman.
Osman, tamam efendim, 29 yaşında çok genç bir savcısınız. Nasıl bu başarıya uğraştınız peki Savcı Bey?
Başarımın temeli annemdir.
Annenize ne oldu?
Annem hep savcı olmamı ister.
Aa! Anneniz peki neden savcı olmanızı istedi Brahim Bey?
Çünkü babam adaletsiz bir şekilde hapse atıldı.
Neden?
Annem de bana yemin ettirdi.
Aa, çok üzüldüm. Çok üzüldüm Savcı Bey Brahim Bey. Gerçekten şu an çok üzüldüm. Ekonomi kötü diyen varsa yalancıdır, kurabazdır, hep yalan, dolar hepsi. Bak adam anası sırf bir söz verdiği için savcı olmuşlar bir söz içinden. Yarın millet söz veriyor lan diyor, okuyacağım, ekmek kazanacağım diyor. Ama diyor yarın günü çöp topluyor ya. Ya bu adam anasına verdiği söz için ekmeğini kazanıyor ya. Ya bu ekonomiye kötü diyenler çıksın kardeşim ya. Yalan söylüyorlar ya, inanmayın. Anladım Brahim Bey, çok iyi anladım.
Sakin olun Osman Bey, sakin olun.
Çok iyi anladım.
Bu benim hayatımın hikayesi işte.
Tamam. Ya bakın savcımıza. Ya sayın seyirciler, gördüğünüz üzere kameralarımıza bir gerçek daha yansıdı. Biz Grand TV olarak size her zaman gerçekleri sunacağız. Gerçekleri vereceğiz. Her gerçek var olsun devletimiz. İyi günler, iyi izlemeler. Tekrar izlemede kalın efendim. Hayırlı günleriniz olsun.